Toprak insanın ham maddesidir. Toprakla başlar her şey. Bu atölye toprağı suyla, çamuru elle, sanatı da çocukla buluşturur. Topraktan çocuğa geçen enerji, minik ellerde sanata dönüşür. Bir parça çamurla yaratıcı buluşlar için keşfe çıkan öğrencilerimiz, temel biçimlendirme tekniklerinin yanında farklı disiplinlerden edinilen kazanımları üç boyutlu çalışmalar üzerinde hayata geçirirler. Biz burada sadece çamura hayat vermeyi değil, emeği, sabrı, beklemenin sonundaki güzelliği öğretiyoruz. Biz burada hayatı öğretiyoruz. Tam da istediğimiz gibi.